Uşağın bir tanesi tarlada, bak bunu da daha önce anlatmamışım. Uşağın bir tanesi küçük uşak çalışıyor, ha böyle oyun oynuyor toprakla moprakla. Ha böyle bir tane küçük bir tane delik var. O delikte de bir tane solucan var. O solucanı uğraştı, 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 o delikten çıkardı uşak. Dedesi de 70 yaşında ha böyle torununa bakıyor. Ulan dedi ki ya bu torunun dedi bir zekasını kontrol edeyim dedi. Dedi ha ki torun o solucanı çıkardığın gibi aynı yere sok onu, 10 lira vereceğim sana. Şimdi solucan eğrik buruk, oraya daha nasıl girecek? Uşak dedi ki tamam dedi. Koşa koşa gitti. Anasının çekmecesini açtı. Oradan saç spreyini aldı geldi. O güzelce solucanı yatırdı yere, bastı ya saç spreyini. Oldu sucuk gibi solucan. Kas katı oldu. Oradan küçük küçük soktuğunu deliğe. Dede baktı uşak becerdiğini, verdi 10 lira. Uşak ertesi sabah bahçede oynaya geldi nenesi. Nenesi dedi al bakayım ha bu 20 lirayı. Uşak aldığını dedi ya nene niye verdin hani? Sen o dedene ne güzel şeyler öğretmişsin. <laughs>